Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, 1 Temmuz'da hayata geçen kadına yönelik şiddetle mücadele 4. Ulusal Eylem Planı'nda politika önceliklerinin belirlenmesi için yıllık olarak faaliyet politikalarının oluşturulacağı maddesinin yer aldığını anımsatarak söz konusu madde çerçevesinde bakanlık koordinasyonunda Adalet, İçişleri, Milli Eğitim ve Sağlık Bakanlıklarıyla Diyanet İşleri Başkanlığı işbirliğinde uygulanmak üzere 2022 yılı kadına yönelik şiddetle mücadele faaliyet planını hazırladıklarını söyledi. 5 ana hedef etrafında şekillenen faaliyet planı çerçevesinde tüm taraflarla işbirliğiyle çalışmaları yürütmeye devam edeceklerinin altını çizen Bakan Yanık, eğer bir şiddet olayı söz konusuysa şiddet gören kişi için koruyucu faaliyetleri yürütüyoruz. Her ne sebeple olursa olsun mağduru devletin koruma şemsiyesi altına alıyoruz. Burada şiddet önleme ve izleme merkezlerimizde kadın konuk evlerimiz devreye giriyor. Biz de faaliyet planımız kapsamında ŞÖNİM ve kadın konuk evlerimizin sayısını ve kapasitelerini artıracağız diye konuştu. Şiddetle mücadelede kadınlara yönelik hizmetleri çeşitlendirirken kadın konuk evlerinin kapasitelerini de genişlettiklerini belirten Bakan Yanık, bakanlığımıza bağlı 112, yerel yönetimlere bağlı 33, Göç İdaresi Başkanlığı'na bağlı 3 ve Sivil Toplum Kuruluşu'na bağlı bir kadın konuk evimiz olmak üzere 81 ilde 149 kadın konuk evimizde hizmet veriyoruz. Faaliyet planımızla bu yıl İçişleri Bakanlığımız işbirliğinde belediyelere bağlı en az 10 kadın konukevi daha açılmasına yönelik çalışmalarımızı tamamlayacağız. Ayrıca kadın konuk evlerinin ihtisaslaşması çalışmalarımız kapsamında ihtisaslaşmış 13 kadın konukevi sayımızı 17'ye çıkaracağız dedi. Bakan Derya Yanık, faaliyet planı kapsamında kadına yönelik şiddetin önlenmesi, mağdurlar ve beraberindeki çocukların her türlü şiddetten korunması, gerekli tedbirlerin alınması, rehberlik ve danışmanlık için 81 ilde hizmet veren şönimlerle ilgili de çalışmaları sürdüreceklerini söyledi. Yanık, şönimlerdeki personel sayımızı arttıracağız. Bunun yanı sıra nüfusun yoğun olduğu illerde birden fazla şönim açılmasına yönelik çalışma başlattık. Bu kapsamda 7 büyük şehirde ikinci şönimleri açacağız ifadelerini kullandı.